Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir de P U B G çekeceğiz. Olmazsa olmaz hemen bir de bir de Brawl Pass açtım. Arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. Ama ben güncelleyemiyorum. Çikolata yiyorum. Öbür çektiğim videonun öbür görüşümüydü. Video bile değil hatta. Ay. Arkadaşlar alın size P U B G videosu. İsmail. Arkadaşlar benim şöyle bir şeyim var. Önce buraya atlıyorsunuz. Okey. Tankerlere. Buraya bir şey bulmaya çalışıyorsunuz. Bulamadıktan sonra Ruliş ya da Gatka'ya gidiyorsunuz ya da Poçinki'ye. Fark etmez. Ondan sonra <coughs> alan başka bir yere verene kadar orada pusup adamlara vura vura bekliyorsunuz. Alan bir başka bir yere verdikten sonra oranın tam ortasına git gitmeye çalışıyorsunuz. Benim böyle bir şeyim var. Artık sesimi... Pardon arkadaşlar. Bolivar. <laughs> Çok pardon arkadaşlar. Bilerek yapmadım. Yanlışlıkla oldu. E beş Nina. Tabii doğru. Şey gitti. Etkinlik gitti. Bura, bu etkinlik başladı. Değil mi arkadaş?
Şimdi artık tüm adamlar buraya gelir. En çok buradan silah çıkıyor arkadaşlar. Silah arıyorsanız buraya gelin. Bu hangarın iş, işlerine girin. Alın size silah. Tamam mı? Eh. Olur. Sen bana M dört verirsin ha. Eyvallah PUBG. Adamın dibisin sen. Ben bir şunu alayım, kaçayım buradan. Buggy ile. Arkadaşlar mesela alanın ortası bura. İşaretlediğim yere gidiyorum şu an. Alanın en ortasına gidin ki ölmeyin. Adım var abi. What the tek. Uçapa. Artık şunu boş ver, şunu boş ver. Hani şöyle bırak. Kendimi tanıyorum. Amca bot muydu, gerçek miydi? Arkadaşlar. Bot diyenler like. Pardon, yok yok bottur bot. İkisi de bottur. Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Yenmem gönlüm yancadı.
Acıda izildi aşağıda gözlerim yanıyor açıldı. Yıldızların altında. Bilerek böyle yaptım arkadaşlar. Ulan ya diş gibi arkadaşımla oynasam. Çok az kaldı dostum, hadi. Yaparsın. Hadi dost. Hadi dostum. Hadi. Hadi dostum. Hadi dostum benim. Helal lan sana. Helal lan sana. Keşke seni tamir edebilsem.
Our vehicle is smoking.
Patlar arkadaşlar. Geldim de. Bir dakika lan, buranın ortası mı? Evet evet tamam tamam. Allah belanı vermeye. Yat lan aşağı. Arkadaşlar bu arada ee, şeye neydi onun adı? Ee, ilk defa M dört yüz on altıya susturucu takan ilk YouTuber olabilirim ben de. Ya da ikinci.
Adam yok. Arkadaşlar, yakında kamera alacağım. İnşallah. Ondan sonra garip garip videolar çekebileceğim. Arkadaşlar telefondan başka video çekemiyorum. Biliyorsunuz. Şuna bak abi, bembeyaz bir arabada bembeyaz bir arabada sürüyorum. Araba geliyor. Değil. Bir gitti. İki de gitti. Abi ben e-spor şeyine katılayım. Vallahi diyorum ha. Takımlarına katılayım. Vallahi diyorum. Benim hep yapış yapış oldu ya. Arkadaşlar bu bugi bug'ı mıdır nedir o? Onu düzelteyim mi lan? Arkadaşlar ben M yirmi dört alacağım ya. otuz beş T L'ye. Hele bir biriktireyim parayı. Hele bir şöyle geçeyim. Kim ne var ne yok ortalıkta. Bu adamlar da hep iki kişi girmiş ya. Şu araba değil bu değişik. Tamam. Tamam arkadaşlar. Pochinki'ye doğru bir gidelim bakalım. Adam falan var mı?
Biri gitti. Yanar mı lan? Yat lan aşağı. Arkadaşlar her yerden öldürürüm ben adamı. Ba önde de adamlar var. İçinde de adamlar. Poçki içinde de adamlar var. Bakalım bakalım. Diyeceğim de arabanın ağacına, arabanın tekerini patlatmışlar ya. Neyse şuna geçeyim bari. Şu Poçikin içindeki adamları öldürek. Ne diyormuş? Alırım vallahi diyorum alırım. Her an ölebilirdim. Değil mi? Her an ölebilirdim ben. Yok şu anlık görünmüyorlar. Arkadaşlar neredeyse botları ölüyordum, fark ettiniz mi? Bot taklidi yapıyor. Arkadaşlar bot, bot taklidi yapıyor. Vallahi diyorum bot taklidi taklit yapıyor galiba. Bu bot falan değil ya. Bot taklidi yapıyor. Bot taklidi. Taklidi. Lan ne olmuş buralarda? Anasını Orta elli mi? Mükemmeldi arkadaşlar ve bay bay. Like atmayı, abone olmayı da unutmayın.